Üreticiler, toptan tedarikçiler. Ürünlerinizi daha fazla toptan alıcıya daha hızlı şekilde ulaştırmak istiyor. Fakat nasıl yapacağınızı bilmiyor musunuz? Öyleyse yeni nesil online tedarik sitesi Suppvel.com'la tanışın. Suppvel sistemine vergi numaranız doğrulandıktan sonra kaydolarak her sektörde ürettiğiniz veya toptan sattığınız tüm ürünleri listeleyebilir, sizden bilgi isteyen müşterilerle mesajlaşıp teklif sunabilirsiniz. Üstelik sıfır komisyon avantajıyla Suppvel.com'un kullanıcı dostu arayüzü, tekliflerinizi kolayca potansiyel müşterilerinize sunarak ticari satışınızı arttırmanıza yardımcı olur. İster web, ister mobil uygulamadan erişim imkanı sayesinde tüm süreçleri 7/24 yöneterek ticaretinizi yürütürken zamandan tasarruf etmenizi sağlar. Siz de doğru müşterilere ulaşmak ve çoklu dil desteğiyle ihracatınızı büyütmek için hemen kaydolun. Suppvel.com, tedariğin en kolay hali.